29 Nisan 17 Mayıs tarihleri arasında uygulanacak olan 17 günlük sokağa çıkma kısıtlamasına berber ve kuaförler de dahil edildi. Ayrıntıları alacağız şimdi. A Haber ekibinden Emirhan Ergen'e dönelim hemen. Emirhan, söz sende.
Şöyle geri alsana. Geçişi rahat olsun.
Evet, 29 Nisan yani yarın saat 19 itibariyle tüm Türkiye tam kapanmaya geçecek ve 17 Mayıs saat 05'e kadar bu tam kapanma devam edecek ve tam kapanma süresi boyunca hem berberler hem de kuaförler hizmet vermeyecek. Hal böyle olunca şu anda hem berberlerde hem kuaförlerde de bir yoğunluğun olduğunu söylemek mümkün. Kameraman arkadaşım Ahmet Işık'tan rica edeyim. Şöyle size o yoğunluğu göstersin. Hemen yanımızda da bir konuğumuz var. Berber Adem Terzi ile beraberiz. Efendim, şu anda bir yoğunluk başladı. Yarın saat 19'a kadar dileyen kişiler saçlarını kestirebiliyorlar, değil mi?
Evet, kesinlikle biliyorsunuz ki bu son dönemlerde pandemi nedeniyle inanılmaz derecede önlemler aldık. Müşterilerimiz için, kendimiz için, sağlık için HES kodundan başlayarak hava temizliğinden, ozon tedavisinden her şeyimiz mevcut. Tamamıyla sağlıklı bir ortamdayız. Bu süreçte, kapama süresinde inşallah umut ediyorum ki bu virüsün artık yavaş yavaş hayatımızdan çıkış noktasını istiyorum. Ve bu maskeleri çıkartıp artık birbirimize daha sohbetli, yemek yiyip, sohbet edip keyifli zaman geçirmek istiyoruz. İnşallah son olur.
Şimdi tabii geride bıraktığımız Mart ayında da aslında berberler yaklaşık 2 ay boyunca kapanmıştı.
Evet.
O dönemde de aslında biz sizle yaptığımız yayınlarda özellikle evde tıraş olmayı da konuşmuştuk. Şimdi 17 günlük bir kapanma var.
Evet.
Yine böyle bir evde tıraş ihtiyacı doğar mı sizce?
Şimdi şöyle, zaten bu süreçte yoğunlu çalışıyoruz. Bu son 3-4 gün içerisinde yoğun olduğumuz için müşterilerimiz tıraşın olmuş oluyor ve bayrama da temiz girmiş olacaklar. Bayram tıraşında olmuş oluyorlar. Bu vesileyle de böyle bir süreç olmayacağına inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Evet, şu dakika itibariyle artık hem berberlerde hem kuaförlerde yoğunluk başladı ve yaklaşık 18 gün boyunca berberler ve kuaförler kapalı kalacak. Biz de izleyicilerimizi bir kez daha uyaralım. Özellikle yarın akşam saat 19'a kadar berberlere, kuaförlere gidebilirler. Ancak eğer gidemezlerse tabii ki kapanma süresi boyunca hem berberlerin hem de kuaförlerin açık olmayacağını bir kez daha hatırlatalım ve sözü yeniden size bırakalım.